İnan Ankaragücü. Şampiyon olmak için, kupalar almak için saldır Ankaragücü. Saldır Ankaragücü. Şampiyon olmak için, kupalar almak için saldır Ankaragücü.
Bundan sonra elbet o günler.
Saldır Ankaragücü. Elbet o gün gelecek, bütün dertler bitecek, bu taraftar gülecek, İnan Ankaragücü. Elbet o gün gelecek, bütün dertler bitecek, bu taraftar gülecek, İnan Ankaragücü. Şampiyon olmak için, kupalar almak için, saldır Ankaragücü. Şampiyon olmak için, kupalar almak için saldır Ankaragücü. Saldır Ankaragücü. Boşaldı bak şişeler, boşaldı kaldı köşeler, geçmez oldu geceler, sensiz Ankaragücü. Boşaldı bak şişeler, masum kaldı köşeler, geçmez oldu geceler, sensiz Ankaragücü. Şampiyon kupalar almak için saldır Ankaragücü.